Sevgili gençlerimiz, değerli izleyenler, bir YKS Tercihlerim programından daha herkese merhabalar.
Şu an İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde kurumsal iletişim biriminde çalışıyorum. Yaklaşık 13 yıldır üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize hangi bölümü seçmeleri, hangi üniversitede okumaları, hangi şehirde ve ülkede bir kariyer planlamaları gerektiği konusunda yaptığım araştırmaları anlatıyorum. Amacımız onların hayallerine ulaşmaları noktasında bir destek olabilmek, yanlış yollara gitmelerini önlemek ve emeklerinin güzel sonuçlar elde etmelerine vesile olacak şekilde değerlendirmelerini sağlamak. İlk olarak aklımıza gelen bir üniversite eğitiminde işte tıp, hukuk, mühendislik gibi temel dallar geliyor. İlk etapta tıbbı konuşalım. Bugün devlette iş bulabilmek adına yapabileceğiniz en güzel şey hekimliktir. Tıp sadece kanlı bir meslek değil, tıbbın içinde temel tıp bilimleri gibi çok farklı insanların diyalog yapabileceğiniz psikiyatri gibi farklı şeyler var. Bence bunları araştırırlarsa kendilerine uygun bir şeyler bulabileceklerini düşünüyorum. Lütfen gelecekten korkmasınlar ve gelecek çok daha güzel olacak. Çok büyük bir genç nüfusumuz var.
YKS Tercihlerim programına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu sevgili gençlerimiz, değerli izleyenler, bir YKS Tercihlerim programından daha herkese merhabalar. Bugün stüdyolarımızda çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Kariyer danışmanı Sayın İhsan Hocamız bizlerle birlikte. Hocam stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam sizi değerli izleyicilerimiz için biraz tanıyabilir miyiz?
Şu an İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde kurumsal iletişim biriminde çalışıyorum. Yaklaşık 13 yıldır üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize hangi bölümü seçmeleri, hangi üniversitede okumaları, hangi şehirde ve ülkede bir kariyer planlamaları gerektiği konusunda yaptığım araştırmaları anlatıyorum. Amacımız onların hayallerine ulaşmaları noktasında bir destek olabilmek, yanlış yollara gitmelerini önlemek ve emeklerinin güzel sonuçlar elde etmelerine vesile olacak şekilde değerlendirmelerini sağlamak puanlarını.
Evet hocam, gerçekten 13 yıldır bu işle uğraşıyorsunuz ve sizi ilk tanıdığım günde hayretler içerisinde dinlemiştim ve mutlaka değerli öğrencilerimiz de dinlemeli diyerek size ulaştık aslında. İnşallah öğrencilerimize de faydalı olur vereceğiniz bilgiler. Hocam siz aslında bu alanda çok araştırma yapan bir kişi olarak öğrenciler şunu çok merak ediyor. Geleceğin mesleği nedir? Neyi tercih etmeliyim? Sayısal, sözel ve eşit ağırlık alanını ayrı ayrı değerlendirecek olursak popüler meslekler nelerdir?
Evet, tabii ilk olarak aklımıza gelen bir üniversite eğitiminde işte tıp, hukuk, mühendislik gibi temel dallar geliyor. İlk etapta tıbbı konuşalım. Bugün devlette iş bulabilmek adına yapabileceğiniz en güzel şey hekimliktir.
Bu anlamda ülkemizin ciddi şekilde hekime ihtiyacı var. Çok fazla bir nüfusumuz var. Hekim ihtiyacı şu an had safhada. Bu çerçevede arkadaşlarımız ilk 50 bine girmeleri durumunda ücretliye sıralamaları yetiyor olsa bile ona verecekleri parayı hiç önemsemeden böyle bir yola girmelerini tavsiye ediyorum. Tıpta hayatın gidiyor yanlış bir düşünce yapısıdır. Çünkü 6. sınıf intern dediğimiz bir hekimlik sürecidir zaten. 4 ve 5'te zaten uygulamanın içine 3 gün olarak girilir. Bu çerçevede TUS sınavından sonraki süreçte de bir maaş alınarak aslında meslekte mesleği yaparak gelir elde edilebilecek bir model söz konusudur. Bu çerçevede zaten her işi öğrenmek için bir 5 sene zaten gerekir. Mühendislikte de çıkar çıkmaz zaten o işi öğrenmiyorsunuz. O anlamda lütfen mesleği bu şekilde kodlamasınlar. Tıp sadece kanlı bir meslek değil. Tıbbın içinde temel tıp bilimleri gibi, çok fazla insanların diyalog yapabileceğiniz psikiyatri gibi farklı şeyler var. Bence bunları araştırırlarsa kendilerine uygun bir şeyler bulabileceklerini düşünüyorum. Ardından tabii ki diş geliyor. Bugün Avrupa'da pek çok hasta uzun süreler bekliyor pek çok tedaviler için. Bizim doktorlarımız çok tecrübeli. Bizim maliyetlerimiz onlara nazaran çok düşük ve bekleme sürelerimiz çok kısa. O nedenle oradaki hastalar buraya geliyor. Özellikle pek çok araba göreceksiniz. Saç ekimi için geliyorlar, diş tedavi için geliyorlar. Bir diş dolgusunun ortalama 500 lira olduğunu düşünürsek de özel sektörde çalışan bir kişinin günde ortalama 200 lira kazandığını düşünürsek yani çok verimli, çok yaptığınız işin karşılığını çok yüksek oranda alabileceğiniz bir meslek. Bu anlamda bu önemli. Ancak tabii ki tıp kadar tatmin duygusunu vereceğini sanmıyorum. Güzel bir para kazandıracak. Ancak en nihayetinde belki 10 sene sonra şunu diyebilirsiniz, hani diş doldururken hani ben kalan 30 yılımı da bu şekilde mi geçireceğim? Çünkü belli bir hayat standartına ulaştıktan sonra insan hayatta anlam aramaya da başlayabilir. Bu çerçevede tıp sizin bu anlam arayışınıza daha güzel bir çözüm sunar gibi hissediyorum. İnsanların yaralarını dindiriyor olmak, onların hayatlarını uzatıyor olmak katma değeri çok yüksek bir alandır. Eczacılık dediğimizde ise bu ilaç sektörü çok kritiktir. Çünkü buradaki hastalıkların tedavi süreçlerinde insanlar buna alışmış. Yani bir doktora gittiğinde ondan ilaç talep ederek bunun tedavi edilebileceğine inanan bir halk söz konusu. Bu çerçevede ilaç firmaları çok kurumsal yerler. Özellikle İngiltere, Amerika, Almanya, İsviçre gibi ülkeler bu alanda lider. Burada hem mümessillik kanalı açık, hem kendi yerini açma imkanı var. Hem de yurt dışına gitmek isteyenler için bir yoldur. Çünkü sadece yurt dışı yazılımın tekelinde değildir. Gelişmiş ülkeler bu alana çok ciddi bir şekilde yatırım yapmaktadır. Onun dışında bizim gençlerimizde okul bitsin, ben rahatlıkla iş bulayım gibi bir mantık var. Bu çerçevede doktorluğa puanı yetmeyenler ya da o kadar bir geliri olmayanlar için hemşirelik harika bir fırsat.
Artı akademisyenlik yolu açık. Artı Almanya'nın şu an son verdiği istatistiklere göre 300 bin hasta bakıcı, hemşire ve okul öncesi öğretmenine ihtiyacı var. Bu ihtiyaç 5 senede falan kapanmaz. Bu çerçevede üniversite bittikten sonra 6 aylık bir Almanca kursuyla istenen seviyeye gelip bu arkadaşlarımız 2000 euro ile Almanya'da hemşire olarak göreve başlayabilirler. Yani bu fırsatta bir daha da gelmez. Çünkü Almanya biliyorsun Avrupa'nın ekonomi merkezidir. Bu çerçevede de insana ihtiyaçları var. Bu noktada da bu insanları da ne bileyim atıyorum Suriye, Afganistan ya da Afrika'dan değil Türkiye'den almayı daha çok istiyorlar. Çünkü buranın orayla entegrasyonu bir tık daha kolay oluyor. Bunu kaçırmasınlar. Hemşirelik bugün 70'li puanlarla devlete atanan bir meslek dalı. Bugün Kariyer.net'te yaptığımız ilan sayısı araştırmalarında da 160 gibi bir sağlığın neredeyse lideri konumda bir talep söz konusu. Özel sektörde de bizim yeni mezun bir hemşire bizim çalıştığımız üniversitede bir hemen buraya 5 dakikalık bir mesafedeki bir sağlık kurumumuzda 8500'e başladı özel sektörde.
Evet, yeni başlayan için güzel bir maaş.
Bu harika bir maaş.
Evet.
Yani başlangıç için harika bir maaş. Neden bu böyle oluyor? Çünkü ihtiyaç var.
Evet.
Çünkü Anadolu ve Fen Lisesi'ndeki öğrencilerin hayallerini bu meslekler süslemiyor, hemşirelik ve ebelik. Bu çerçevede puanları da işte tıp gibi diş kadar yüksek değil. Bu da büyük bir konfor.
Evet.
Daha iyi bir üniversitede okumak demek. Hem de sağlık alanında anlamlı bir meslek. Hemşirelik eğer puanları yetmiyorsa da anestezi, ilk yardım gibi 2 yıllıklardan da DGS ile buraya geçilebilir. Nihai hedef hemşirelik okuyup İngilizce, Almancayı temin edip yabancı hastalara bakabilirler Türkiye'de kalırlarsa, yurt dışına gitmek isterlerse, İngilizce elde ederlerse İngiltere, Amerika gibi ülkeler, Almancaları varsa da Almanya'ya gitme kapısı açık olacak. Bir diğer kritik konu veterinerlik. Yeni dünyada insanların yalnızlaşması, kadın ve erkeğin birbirinden ayrı, birbirinden izole bir şekilde sadece cep telefonlarıyla oynayan bir dünya söz konusu. Yalnızlaşan insan tabii ki bir meşgale, bir sevme sevilme ihtiyacı gibi bir durum söz konusu. Bu durumda da işte 30 yaşından sonra işte evinde 10 tane kedisiyle olan, birlikte olan bir yapı söz konusu. Bir de çocuklarımız yavruları çok sever, yavru hayvanları. Onların bu konuya büyük bir ilgisi var. Hem evcil hayvan boyutu var bir işin, bir de gıda boyutu var. 80 milyon insan yemek yiyor. Temel en pahalı gıdalarımız hayvansal gıdalar, et, peynir, yoğurt, tereyağı, sucuk, salam, sosis ve diğerleri.
Evet.
Tamamında hayvanın sağlıklı olması lazım. Bu da veterinerlerin kontrolünde.
Harika. Gerçekten veterinerlik için çok iyi bir yorumlama yaptınız hocam. Veterinerlik düşünen biri için Puan düşük görünüyor aslında. Ama baktığınızda yaptığınız işi bütün hayatı etkiliyor.
Evet, yani hani gitsinler Hollanda'ya bir görsünler bu sektör nasıl bir sektörmüş. Hani Türkiye'de köylülük gibi algılanıyor ne yazık ki ama bu işi profesyonel olarak işte Hollanda, Fransa bu işten ciddi paralar elde ediyorlar.
Evet.
Bu Kurban Bayramı'ndaki hayvanların ticaretine kadar, yani kesim denetimleri de veterinerlerin kontrolünde. Yani bu gıdanın denetim sürecinde önemli rolleri var. Zaten TÜİK'in işsizlik oranlarında da hep işsizliğin en düşük olduğu meslek olarak ön plana çıkıyor. Bir canlının bir yarasını gidermenin güzel bir duygu olduğu gerçeğini de hesaba katarsak ya da insanların zehirlenmeyeceği, insanların sağlıklı gıdalar yemesine vesile olabilecek bir meslek olarak da bakarsak ben çok pozitif bakıyorum.
Kesinlikle çok kıymetli bir meslek aslında ve puan da o kadar yüksek değil düşündüğümüzde.
Değil, gayet rahat ulaşılabilir.
Çok da rahatlıkla yazılabilir.
İstanbul'da var, Ankara, İzmir'de var.
Evet.
Diğer bir bölümümüz pilotluk. Artık küreselleşme söz konusu. Türkiye sadece başka ülkelerin de yaşayabileceği bir ülke. Çünkü kuzeyimiz çok soğuk. Yani Rusya çok soğuk, Avrupa çok soğuk. Ne bileyim İngiltere yağmurlu. İskandinav ülkeleri her şeyleri var ama intihar oranları çok yüksek. Çünkü güneş yok. Her taraf bulut. Yani bu insanlar Türkiye'yi çok seviyor. Çünkü burada güneş var. Buranın doğası çok güzel. Aşağı indiğimizde, ben Adana'ya bile gittiğimde, dün Antalya'daydım. Çok sıcak, yaşanılır gibi değil. Peki bu insanlar Arabistan'da nasıl yaşıyor? Bu insanlar Fas'ta nasıl yaşıyor? Sıcak ülkelerdeki insanlar için de konforlu bir ülke arayışı noktasında Türkiye ön plana çıkıyor. Bazı ülkelerin gelecekten, ülkelerin düzeleceğinden umudu yok. Bu insanlar için de İstanbul ve Türkiye çok önemli. Şöyle bir şey düşünün, yani hem Türkler burada kendini rahat hissediyor, hem burada Müslümanlar kendini rahat hissediyor. İşte Rusya-Ukrayna savaşından sonra Rusya'nın izolasyonuyla Ruslar İstanbul'da kendini rahat hissediyor. Yani Ortodoksluk anlamında da İstanbul'un Rus'la ve onun içinde farklı anlamları var. Bizim için Mekke'nin dinimiz için nasıl önemli bir anlamı varsa.
Evet.
Yani İstanbul herkese çok yakın bir şehir.
Doğru.
Bütün dinlere çok yakın bir şehir. İstanbul bir küresel şehir olacak. Bunun kararı verildi. Onun için lütfen herkes geleceğe güvenle baksın. Ve burada biz bu gençlere dil öğretelim. Yani dil bölümüne de anlatırız. Mütercim tercümanlık bölümü başta olmak üzere. Bu arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin, gençlerimizin dili olması inanın bir üniversiteden çok daha kıymetli. Gemi kaptanlığı konusu var. Uluslararası ticaretin büyük bir kısmı gemilerle oluyor. Çünkü çok ucuz bir nakliye şekli.
Evet.
Artık Avrupa Çin'den daha fazla ürün almak istemiyor. Çin'in bu kadar büyümesini bilmiyorum, öngördüler mi bilmiyorum ama Türkiye daha yakın. Türkiye ile daha fazla ilişkileri var. Türkiye'ye daha fazla yatırım yapıyorlar. Yani bu bir konfor.
Bu anlamda zaten dolar ve euro kurunun artması bizim ihracatlar da çok önemli bir noktada arttı. Türkiye ihracat yapmaya mecbur kaldı açıkçası şu son dönemde.
Evet.
Üreten ülkelere hiçbir şey olmaz. Ben bu anlamda her şerde bir hayır vardır diye düşünüyorum. Bu anlamda kendini yurt dışı pazarlarda kabul ettiriyor olmak güzel bir şey. Bu anlamda da işte bir deniz ulaştırma işletme dediğimiz mevzu kritik. Gemileri sürecek insanlar lazım. Dolarla çalışıyorlar. Bu anlamda 10 sene çalışıp biriktirdikleri parayla Türkiye'de istedikleri gibi bir hayat yaşayabilirler, iş de kurabilirler. Gemi kaptanlığı böyle bir imkan tanıyor. Bir diğer alan havacılık ve uçak mühendisliği diyebiliriz. Özellikle biz insansız hava araçlarında çok yani ilk 3 ya da 5 ülkeden biriyiz. Burada liderliği durumdayız. Bu iş çok büyüyecek. Hiçbir engelimiz yok. Bizim mühendislerimiz uzun yıllar önce Amerika'ya gitti ve bu sistemleri öğrendi. Ve şu anda biz kendi uçaklarımızı yapıyoruz. Bu iş çok daha büyüyecek. Artı satıyoruz ve artı bu operasyonlarda kullanılıyor. Bunların görüntüleri servis ediliyor. Biz sadece drone, insansız hava araçları değil, bizim dronlarımız da güvenlik anlamında yabancı gemilerin sistemlerini bozan bir takım güvenlik anlamında yaptığımız geliştirilecek ürünler var. Bu noktada bir fırsat var. Özellikle İngilizce öğrenip bu alana yürüyebilirler. Sayısal alanda bir diğer kritik konumuz matematik. Matematik, iyi bir matematik hocası olması durumunda öğrenilebilecek bir şey. Bunun için de çocuklarımızın hocalarını sevmeleri lazım. Hocayı seven dersi sever, dersi seven çalışır, anlamadığını sorar ve bu iş yürür. İlköğretim matematik öğretmenliği. Özellikle özel ders noktasında da evlerde de bu hizmeti verebilecek hocalarımıza çok büyük ihtiyaçlar var. Özellikle bayan kız öğrencilerimiz için ilköğretim matematik öğretmenliği çok kritik önemde. İyi bir liseye gitmek hayati, iyi lise size iyi üniversitenin kapısını açıyor. Bu anlamda eşit ağırlık ve sayısalcıların temel meselesi matematik. Özel ders verebilirler. Kendi butik kurslarını kurabilirler. Üniversite birinci sınıftan itibaren kurslarda etüt öğretmeni olarak çalışabilirler. Kendi işini kurmayı çok önemsiyoruz. Sıfır sermaye ile kendi işini kurabileceğiniz bir meslektir. Ve bu anlamda da buradan vazgeçmesinler. Bunun dışında sayısaldaki ana sorun ülkedeki gençlerin çok büyük bir kısmının bilgisayar ve yazılım mühendisliğine kanalize olmasıdır. Bilgisayar mühendisliği çok yüksek puanlı bir bölümdür. Bunun alternatifi olarak belki endüstri mühendisliği olabilir. Çünkü endüstri mühendisliği çıktığında kurumsal kaynak planlama yazılımları alanında çalışır. Ve bu çerçevede de burada da yazılımdan kopmuş olmuyorsunuz. Bunların firmalara kurulumu, uyarlanması, eğitimi ve raporlanması gibi birçok konuda destek veriyorsunuz. Ya da bilgisayar öğretmenliği olabilir. Burada da bilgisayardan kopmuş olmuyorsunuz ve çok çok daha yüksek puanlı bir devlet üniversitesine yerleşme noktasında bir kapı aralanıyor.
Yazılım mühendisliği dediğinizde bunun çıkışı matematik mühendisliğidir aslında. Bu çerçevede arkadaşlarımız teknik üniversitelerimizde bu bölümleri okumalarını tavsiye ediyorum. İlk olarak da arkadaşlarımızın iki tane uyarı yapacağım. Bir, öncelikle en yüksek puanlı devlet üniversitelerinde nerelere yerleşebildiklerini bir çıkarsınlar. Artık çünkü bölümler piyasanın ihtiyaçlarıyla doğrudan örtüşen bir eğitim vermiyor. Piyasanın ihtiyaçları birkaç bölümdeki bilgi içeriğinin birleşip harmanlanmasıyla elde edilebilen ve kişinin kendini yetiştirebileceği bir formatta ancak siz piyasaya uygun bir insan haline kendinizi getirebiliyorsunuz. Bu çerçevede biz buna çok önem vermeliyiz ve kendimizi farklı alanda yetiştirebileceğimiz altyapısı oturmuş köklü üniversitelerde de hayal etmediğimiz bir bölümde okumak da aslında güzel bir kariyer yolu olabilir. Hani burada şey denir, üniversite mi bölüm mü meselesi.
Evet, bu çok sorulan bir soru aslında.
İş garantili bir bölüm değilse iyi üniversitede üniversiteye girmek de sizi iş hayatına bağlama noktasında, kaliteli bir yerlerde olma noktasında sizin önünüzü çok açacaktır. Bir diğer konu da sayısalcıların eşit ağırlıktan nereler tuttuğuna bir bakması ve orada da güzel bir yerler olup olmadığını check edip tercihlerini öyle yapmasıdır. Bölümümüzü, alanımıza hapsolmayalım. Eşit ağırlıkçılar aynı şekilde sözelden bunu yapmalı. Mühendisliklere geldiğimizde iş ilanı noktasında bir numarada makine mühendisliği var. İstanbul'da en çok bu alanda bir iş imkanı var. 280 ilanda en son baktığımda. Ancak çok mezunu var makinenin. Ancak tabii ki bir de şöyle bir durum var. En çok ihracatımızı da otomotiv alanında yapıyoruz ürün olarak. Daha sonra makine alanında yapıyoruz. Bu da tabii Kocaeli, Bursa, Tekirdağ gibi şehirlerimizde ön planda olan bir meslektir. Ama gençlerimiz bir de makineye geçip de aslında CNC tezgahlar var. Orada da yazılım aslında faktörü var ama gençlerimiz bunu çok bilemediği için birazcık orayı çok kafalarını canlandıramıyorlar. 2 numarada yazılım var. 220 ilanla. 3 numarada yine bilgisayar mühendisliği ve endüstri mühendisliği şeklinde sıralanıyor. Mühendislik olarak bu ilan sayılarını söyleyebiliriz. Eşit ağırlığa geldiğimizde eşit ağırlığın burada
Hocam bir de ekonomi ve ekonometri bölümü var aslında. Ona da kısa da değinsek sayısalda.
hemen tabii ki bekleyelim. Şimdi ekonometri okuması kolay bir bölüm değil.
Evet.
Burada yöneylem araştırması var, istatistik var. Ben endüstri mühendisliği okuduğum için burada bir miktar derslerimiz ortaktı. Yani şu anki öğrenci profilinin çok rahatlıkla okuyabileceği, mezun olabileceği bir bölüm olduğunu iddia edersem biraz onlara gereksiz yere umutlandırmış olurum. Ancak istatistik çok korkulan bir şey ama hep yine şunu söyleyeyim. İyi bir istatistik hocası her türlü size bu işi de öğretir. Birazcık hoca kalitesinin iyi olduğu yerlerde de neler yapılabilir bu düşünülmeli.
Evet.
Yine genelde ekonometri mezunları bankalarda, sigorta şirketlerinde görev alabiliyor. Şimdi Kritik konu hukuk aslında.
Evet.
Türkiye'de kiracı ve ev sahipleri ilişkilerinde ciddi sıkıntılar baş gösterme ihtimali var. Ne yazık ki.
Başladı da zaten hocam.
Çünkü ev fiyatları çok yükseldiği için ev sahipleri eski kiracıların düşük fiyattan oturmasını istemiyorlar. Kiracıların maaşlarıyla ev sahiplerinin istediği kiraları ödeme imkanları yok. Bu bir şekilde bir takım çatışmaları beraberinde getirebilir. Bu anlamda hukuk mezunları bu alanlarda çözümler üretmek ve işleri belki mahkeme boyutuna gitmeden nasıl çözülebilir? Bunları değerlendirmek için ihtiyaç var. Türkiye'de finans nakit akışı yönetimi konusunda sıkıntıları var şirketlerin. Bu çerçevede çek yazıyorlar, ödenemiyor. Bu çeklerin tahsilatı noktasında hukuk mezunları kritik. Ve dış ticaret kritik bir konu. Burada yine hukuk mezunları önemli bir rol oynuyor. Türkiye'de ana konu ticaret hukuku. Tabii ödenemeyen tüketici kredi kartları var. Bu noktada da yine bankalara bunlar devrediliyor. Bankalar da bunları avukatlara satıyor ve bu portföyden kurtuluyorlar. Kredilerin geri dönüş ödemelerinde de sıkıntı olma ihtimali yüksek. Hukuk kendi işini kurması bakımından, devletteki sınavlara girebilmesi bakımından ve saygınlığı olan bir meslek olması bakımından sıkıntı yok. Ancak herkesi açar mı o dersler? Bunu bir bakmaları gerekiyor. Bu ders içeriği onların ilgisini çekiyor mu? Bakmaları gerekiyor. Saygınlığı var diye ruhlarıyla örtüşmeyen mesleklere girmenin bence uzun vadeli bir anlamı yok. Gelelim psikoloji mevzuna. Psikoloji tabii artısı eksisi çok yüksek olan bir bölüm. Genelde Türkiye'de klinik psikoloji master'ı yapmak da gerek. Artı okul bittikten sonra bilişsel davranışçı terapi gibi, varoluşçu terapi gibi çok farklı işte oyun terapisi gibi eğitimler var ve para harcamaya devam edilen bir yapı. Bu anlamda insanı seven, okumayı seven, sabrı olan arkadaşlar bu alana girmesi güzel olur. İnsan ruhunun sonu yok. Onun için bu arkadaşlar nasıl gelir elde edebilirler? Buna bakmalar. Genelde çalıştıkları yerlerde anaokulları, rehabilitasyon merkezleri, okullarda psikolojik danışman ya da insan kaynaklarında işe alım uzmanı gibi temel rollerde çalışıyorlar. Anaokullarını çok destekliyorum. Çünkü şu anda Türkiye'de bir erkeğin tek başına bir evi geçindirme şansı ortadan kaybolmuş gibi duruyor. Evde kadının çalışmasıyla iki yerde ihtiyaç açığa çıkacak. Bir, yemek, iki, çocuk bakımı. Bu anlamda anaokullarının artışıyla özellikle psikologlar buralarda idareci olabiliyor. Çocuk psikolojisinden anlamaları, çocuk davranışları konusunda velilere yol göstermeleri bakımından kritik bir roldeler. Özellikle Montessori anaokulu çok popüler. Bu anaokulu sisteminde olan okullarda staj yapmaları onları bir tabaka öne geçirecek. Çocuklarıyla ilgili problemlerde aileler psikoloğa gitme konusunda pozitifler, onların sorunlarını çözme konusunda daha harcamaya istekliler. Bu anlamda günlük hayatta en çok kullanacağınız bilgileri psikoloji bölümünde edinebiliyorsunuz. Mezun bolluğu riski olan bir bölüm ama akademik kariyer düşünülürse bir sıkıntı yok. Psikoloji noktasında akademisyen ihtiyacımız var.
Eşit ağırlıkta açıkçası iş ilanı en yüksek bölüm işletme. İşletme bölümü 800 ilanla lider konumdaydı. İşletme İngilizce okunmalı, okurken belli bir sektöre odaklanılmalı, belli bir departmana odaklanılmalı, iyi yerlerde staj yapılmalı, kulüplere girilmeli ve üniversitelerin en aktif kulüpleri işletme kulüpleridir. Eşit ağırlıkta sayısalda da endüstri mühendisliği kulüpleridir. İş hayatıyla bağlantıları bunlar sağlar. İşletme öğrencileri dışa dönüktür, açıktır ve bu anlamda işletme öğrenciye çok büyük şeyler katar diye düşünüyorum. Özellikle pazarlama, finans alanında Türkiye'de en çok değer paraya verilir. Para bize müşteriden gelir. Müşterilerle diyaloğu kuran halkla ilişkiler, reklam, pazarlama birimleridir. Pazarlama ve üretim yönetimi de işletmenin ana dallarından biridir. Bu anlamda bu alana odaklanmaları bence güzel bir kariyer yolu olur. Yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm var. Bilgisayar, endüstri mühendisliği, işletme gibi bölümlerin aslında bir birleşimi. Uygulama ağırlıklı bir bölüm. ERP, kurumsal kaynak planlama yazılımlarının, yani burada dünyada Almanya, Amerika'da olan iki tane, üç tane büyük firmanın kontrolünde. Bu firmalara, kurumlara bu paketleri satıyorlar. Bu arkadaşlarımız da bunları uyarlıyor, eğitimini veriyor ve geliştiriyor ve raporlaması konusunda destek veriyor. Uygulamalı bir bölüm olması hasebiyle destekliyorum. Bir diğer kritik konu uluslararası ticaret. Biz ürünümüzü yurt dışına satmalıyız. Bu çerçevede bu arkadaşlarımız bu görevi verecek. Yurt dışına çıkmanın yollarından biri de budur. Çünkü uluslararası ticaret vasıtasıyla yurt dışında fuarlara gidersiniz, yurt dışı gezilere gidersiniz, ilişkiler kurarsınız ve o anlamda oradaki çıkacak her fırsattan da oradaki ilişkilerin sayesinde faydalanırsınız. Yani uluslararası ticaretin yurt dışına çıkış için böyle bir kanal olduğunun farkında olunmaması beni çok üzüyor. Yani
Evet, adından da belli aslında ama öğrenciler bunun farkında değil.
çok ilginç, ilişkiler üzerinden fırsatlar doğar.
Evet.
Yani sabit bir işe hapsolma üzerinden değil. Bu anlamda ben hep ilişkileri oynanması gerektiği taraftarıyım. Artı turizmde de aynı fırsat var zaten. Turizme geldiğimizde onları da anlatırız. Bu anlamda iş ilanı bakımından ikinci sırada yönetim bilişim ve uluslararası ticaret bölümünden 130 ilan var. Ardından hukuk var. İlan sayısı da 90'dı. Hiçbir işletmeyle yarışamaz. Ben de işletme alanında yüksek lisansımı yaptım. Hocalarımızın da mühendisliği yarısı işletme alanındandır. Gelecekte çok farklı şeyler olacak. Belki evrensel temel gelir. Belki yani insanların bazı şeyleri parasız satın alabileceği farklı modeller gelecek. Bir de para değişecek zaten. Bitcoin ya da kendi kripto paraların NFT gibi şeyler devreye girecek.
Evet, kripto paralar şu an ön planda.
Yani finans ve pazarlamadır yani burada oynayacağımız temel uzmanlık alanları.
Evet.
Sözele geldiğimizde sözelin popüler bölümü tabii ki gastronomi.
İnsanlığın temelinde iki ana durum var aslında. Bir, yemek yemek, iki, yuva kurmak. Bu iki alanla ilgili şeyler kritik. Yemek yemek dediğimizde gastronomi. Biz yemekte bir araya geliyoruz. İnsanlar yemekte ilişkileri gelişiyor. Aileler yemekte bir araya geliyor. Biz böyle Akdeniz toplumuyuz. Yemek yemeyi çok severiz. Yemeğe para harcarız. Sorun değil. Kaliteli olsun, temiz olsun, lezzetli olsun. Bu anlamda burada büyük potansiyel var. Özellikle Almanca, İngilizce gibi yan dillerle desteklendiği takdirde Avrupa'nın kapısını rahat açacak bir bölümdür. Türkiye dendiğinde Avrupa'da algılanan şey zaten şiş kebap, baklava, lokum, ayran, yoğurt ya da döner gibi zaten gıda ürünleridir.
Evet, Türkiye resmen yemekle anılıyor dışarıda.
Yani komik olan yazılıma yönelmiş bir ülke durumundayız da yazılım ya da Hindistan tarafından çok önceden, yani İngilizler biliyorsunuz orada devrededir ve onlara matematik öğretmişlerdir.
Evet.
Çok uzun yıllardan beri yazılım noktasında onlar belli bir noktaya gelmiş. Türkiye, İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu 600 yıl, ondan önceki Bizans da sayarsak yani İstanbul başka bir yer, buranın başka bir kurgusu var. Bu kurguyla örtüşen bölümlerden biri gastronomi ve turizm aslında. Ben bu anlamda bu iki alanı çok önemli görüyorum. İstanbul tekrar dünya başkenti olmaya aday. Konumu nedeniyle ne rakibi var ne alternatifi. Bu anlamda lütfen gelecekten korkmasınlar ve gelecek çok daha güzel olacak. Çok büyük bir genç nüfusumuz var.
Evet.
Bu güç Avrupa'nın elinde değil. Bu fırsat elinde değil.
Gerçekten hocam. Peki biraz da dil bölümü kaldı. Sadece birkaç bölüm var ama oradan da bahsedelim mi hocam?
Tabii ki yetenek sınavıyla alan şeyler var, dil var. Yani mütercim tercümanlık önemli. Birkaç dil öğrenmek. Yani benim kurgum şu, mesela bizim üniversitemizde İngilizce, Fransızca ana dil, İtalyanca, İspanyolca yan dil olarak veriliyor. Bir de dışarıdan Almanya'yı şey yapalım, onların bir Goethe Enstitüsü var. Oradan da Almanca öğrenebilirlerse 5 yılda 5 dille mezun olan bir öğrenci alsın eline valizi, binsin treni ve gitsin.
Hocam 5 yılda 5 dil mümkün mü?
Mümkün, her sene bir dili odaklanabilir ve diğer dilleri de mevcut dersleriyle yavaş yavaş geliştirebilir ve bu aslında mümkün. Bu çok büyük bir konfor sağlayacak. Benim şimdi İngilizcem var. Beni İngiltere'ye, İrlanda'ya, Avustralya'ya, Amerika'ya götürün. Ben orada yaşayabilirim. Beni Almanya'ya götürün, korkarım. Çünkü Almanca bilmiyorum.
Hı.
Dil cesaret verecek. Dile ayrılan sene, sene kaybı değildir. Ben 96 yılında hazırlık okudum ama 3 sene önce girdiğim sınavda mesela YÖKDİL diye bir sınav var, 86 aldım.
Oradaki aldığınız dil temelini sınava girmeden önce bir kursa gidiyorsunuz, aktive ediyorsunuz ve hop canlanıyor. Unutulmuyor. Gençlikte olur. Yaşlılıkta bu iş olmaz. Üniversite bitiminde olacak iş değil dil olayı. Dil olayı üniversite başlamadan çözülecek bir şey. Artı üniversite hazırlık sınıfı bitiminde Amerika hayali kuranlar TOEFL, İngiltere hayali kuranların da IELTS belgelerini almaları ve bununla ilgili kurslara gitmeleri gerekiyor. Bu konuda da öğrencilerimiz uyandırılmıyor. Hep birlikte bire başlıyorlar ve bu fırsatı da kaçırıyorlar. Elinde bu belgeleri olan biri yurt dışına gitmek istediğinde onlar tarafından İngilizce biliyor olarak değerlendirilir. Bu şirketlerde bu tür öğrencileri İngilizce biliyor olarak kabul eder. İngilizce biliyorum cümlesi anlamsızdır. Çünkü herkes İngilizceyi orta seviyede biliyorum olarak ifade ediyor çünkü.
Evet. Peki bu bölümümüzde hocam bölümleri tercih yapılacak popüler meslekleri konuştuk. YKS tercihlerin programına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu konuşacağız. Bizden